İsterdim. Yürüyen uçak.
Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını isterdiniz?
Bu ilk ölüşüm değil.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Size parayı tedavülden kaldırırım, gelme.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni...
Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi.
Maskenizi neden ağzınızda değil başınızda kullanıyorsunuz?
Maske Covid'den bizi koruduğu için başımızın üstünde yeri var.
Atatürk'ün soyadı nedir?
Hiç düşünmemiştim. Mustafa Kemal Atatürk.
Merhaba.
Merhabalar.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Nedir?
Psikolojik deniz, hayat sorunları birçok bilgili olacak inşallah.
Coğrafya olarak mı?
Evet abi.
Ortada.
Nerenin ortası?
Türkiye'nin ortasında.
Efendim Kevser suresini okur musunuz?
Allahümme salli ala seyyidina.
Kevser suresini okur musunuz?
Hemen abi. Evet. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Hey koştum firara ben ölmezsem yine ara. Bismillahirrahmanirrahim demeyi unuttum. <laughs> Allah belanı versin.